Merhabalar sevgili yatırımcılar. Sizlerle bir başka videoda bir kez daha birlikteyiz. Bu videomuzun konusu teknik analizde indikatörler bahsinde ismi çok sık duyulan ancak tam olarak ne iş yaptığının belki çok fazla bilinmediği, insanların ismini çok fazla bilmekle, kullanmakla birlikte kendisinden nasıl fayda sağlayacağını çok fazla bilmediklerini düşündüğüm bir indikatör. Bugünkü konumuz MACD. Uzun adıyla Moving Average Convergence and Divergence, yani hareketli ortalama, toplama ve dağıtım indeksi diyebileceğimiz, teknik analize kulaktan dolma bilgilerle, işte eş dost ahbaplardan duyduğuyla yaklaşan insanların da Macit indikatörü dedikleri bir indikatörden bahsedeceğiz. Yapı itibariyle ortalamalar üzerinden hesaplanan bir indikatör olduğu için aslında trendler sırasında kullanılabilecek güzel bir indikatör. Ancak formülize edilmesi gereği aslında price osilatörün çok spesifik belli kurallara bağlanmış bir hali olduğu için aslında price osilatörü belki kullanmanın daha cazip olduğunu düşünebileceğiniz bir indikatör. Bir hisseyi açalım. MACD indikatörü ile ilgili indikatör penceresine tıkladığımızda şurada gördüğünüz MACD alanına baktığımızda sizden aslında 3 tane periyot bilgisi istiyor. Bu 3 tane periyot bilgisine dayanarak başka herhangi bir parametre gerektirmeden bir indikatör hesaplıyor. Varsayılmış değerleri uzun periyot için 26, kısa periyot için 12, trigger periyodu dediğimiz ki bu bir ortalama periyodudur. Orası için de 9'dur. Şimdi price osilatörle kıyaslayabilmek üzere bir takım şeyleri oradan ilişkisini anlatmak üzere anlatmamız gerekiyor. Bunu açalım. 26, 12 parametreleri ve 9 periyotluk trigger'ı, yani 9 periyotluk ortalamasını attık. MACD indikatörü yapı itibariyle price osilatörün çok spesifik bir halidir dedik. Price osilatörde biliyorsunuz iki farklı periyot, yüzde ya da puan yöntemi ve ağırlıklı ortalamayı seçebileceğiniz, daha doğrusu ortalama yöntemini seçebileceğiniz 4 parametremiz vardı. Buradaki 26 ve 12 price osilatördeki uzun ve kısa periyotların karşılığıdır. Ancak orada hatırlarsanız ortalamanın yöntemini siz belirleyebiliyordunuz. MACD'de bunun üstel ortalama olarak uygulanması zorunlu. MACD formülü gereği bu iki ortalamayı üstel ortalama olarak hesaplıyor ve puan ve yüzde olarak seçtiğiniz parametrede de puan kullanıyor. Yani bu iki ortalamayı birbirinden çıkarıyor. Şöyle belki biraz daha net anlatabiliriz. 26 periyotluk bir üstel ortalamayı atalım. Bir de 12 periyotluk üstsel ortalamayı atalım. Bunu da yeşil yapalım anlayabilmek, anlaşılmasını sağlamak için. Herhangi bir güne baktığımızda bugünün ortalama periyodu 12 günlük 11.75. 26 günlükte 11.47. Bu ikisini birbirinden çıkarırsanız, yani 12 günlük eksi 26 günlük şeklinde yaparsanız 0.28 kalır. Tabii ki bunun küsuratları da var ortalamada kullanmadığımız için. Bu 0.28 burada gördüğünüz MACD'dir. Bunu başka herhangi bir güne aldığınızda da aynı şekilde 9.81 ile 10.06'yı çıkartırsanız küsuratlar hariç eksi 0.25 olacaktır. 24.63'müş. Bu da MACD'nin değeridir. Bu haliyle baktığınızda MACD indikatörü verdiğiniz iki periyottaki üstsel ortalamaların doğrudan birbirinden çıkarılmasıdır. Price osilatörle kıyasladığımızda bu anlamda tabii ki biraz daha aslında dezavantajlı bir indikatör. Niye? Çünkü price osilatörde ortalama yönteminin üstsel olma zorunluluğu yok. Bunu siz değiştirebiliyorsunuz. Basit ortalama kullanabilirsiniz. Farklı bir ortalama kullanabilirsiniz. Hatta o farkı da belki tam netleştirebilmek için 12 ve 26'yı üstsel ortalamaya ve puan olarak, yani fark olarak hesaplayacağımız bir şekilde atarsak, burada görmüş olduğunuz price osilatörle burada görmüş olduğunuz MACD birebir aynı şeydir. Hem formül olarak, zaten görsel olarak da dikkat ederseniz her ikisi de burada 0.467, her ikisi de burada eksi 0,0106. Peki MACD indikatörü hani price osilatörün esnekliğini de sağlamıyorsa niye kullanılıyor? Aslında mantık itibariyle baktığınızda price osilatörü insanlar belki kullanmaya alışmadıkları için kullanılıyor. Çünkü price osilatörde kendi parametrelerinizi, kendi ortalama yönteminizi net bir şekilde işin içine katabiliyorsunuz. Bu haliyle price osilatör kullanmaya alışmış bir kişinin aslında kendi belirleyeceği parametreleriyle price osilatörü kullanması ve MACD'yi onun yerine kullanmaktan vazgeçmesi gerekebilir. Birinci belki MACD'nin kullanılmasındaki temel neden bu. İkincisi ve sanıyorum daha önemlisi de price osilatörün üzerine bir ortalama atmak mümkün ama yatırımcılar ya da teknik analiz yapanlar genellikle indikatörü verildiği şekliyle kullandıklarından dolayı böyle bir işin içine girmiyorlar. Oysa şuradan Moving Average'ı seçip 9 barlık ve price osilatörün ortalamasını alacak şekilde yaparsanız, sanıyorum bu üstsel de çok emin değilim açıkçası. Bir de onu test etmiş olalım.
Şunu tabii ki Price osilatör penceresinde üzerine atacak olursak işte aslında MACD'nin yaptığı şey budur. Bir 12'ye 26 üssel ortalamaya göre hesaplanmış price osilatör atar ve bunun 9 barlık ortalamasını atar. Dikkat ederseniz buradaki değerlerde 0.2839 şeklinde aynıdır. İşte bu esnekliğin olmamasına karşın MACD'nin kullanılmasının temel mantıklarından bir tanesi de sanıyorum bu ortalamayı da indikatörün içerisine otomatik olarak eklemiş olması. Oysa bunu price osilatörde kendiniz yapabildiğiniz andan itibaren tamamen MACD oranla daha esnek bir indikatörünüz olacak. Ortalama periyodunu değiştirebilirsiniz, ortalama yöntemini değiştirebilirsiniz gibi. Artı MACD'nin kullanılış mantığı itibariyle price osilatörü oranla biraz daha zayıf olan, daha doğrusu zayıf olan bir başka yönü de bu işi yüzdesel olarak hesaplamanıza imkan vermemesidir. Eğer iki ortalamayı birbirinden eksi olarak, yani bir eksi artı şeklindeki bir işleme tabi tutarak çıkaracak olursanız aslında bu işi kullandığınız fiyata oranla belli bir yere hapsetmiş oluyorsunuz. Çünkü şu bölgede, yani fiyatların 3 olduğu bir bölgede iki ortalamanın birbirinden farkı yukarı bir trend bile olsa sonuçta üçlük fiyat ortalamasına göre hesaplanacak bir şeydir. Diyelim ki ortalamalar yukarı doğru çıkıyor. 3'ün belli bir kısmına, %10'una denk geldiğinde bu iki ortalama arasındaki fark 0.3'e 30 kuruşa denk olur. Oysa aynı şeyi bugünlerde, yani fiyatın 12 olduğu bir yerde kullanırsanız burada fark 1.2'ye çıkar. İşte bu nedenden dolayı ortaya çıkan hareketlerin sertliği ya da yumuşaklığından ziyade hisselerin fiyatlarına bağlı olarak burada çok ciddi şekilde farklılıkların olabileceği bir indikatörden bahsediyorsunuz. Örneğin fiyatı düşük olan Kardemir indikatörünü aldığımızda gördüğünüz gibi buradaki parametreler çok daha küçük hale geldi. Virgülden sonra 3. hanede ancak rakamlar başlayabilecek hale geldi. Tekrar Froto'yu alalım. Orada rakamlar biraz daha belirgindi. Bu haliyle kıyasladığınızda bu iki hisse senedi arasında MACD'nin değerlerinde fiyata bağlı olarak 10 kat, 20 kat, 100 kat farklılık olabilir. Bu da aslında MACD'nin herhangi bir şekilde seviyesini kontrol ederek, yani MACD'nin işte 0.3'ün üstüne çıktığı yerler önemlidir ya da 0.2'nin altına indiği yerler önemlidir deme ihtimalini ortadan kaldırıyor. Çünkü buradaki bütün fiyat seviyeleri, daha doğrusu indikatörün seviyeleri doğrudan fiyata bağlı.
Bu handikap da price osilatörde yok. Çünkü orada bu işi yüzde olarak belirleyebilirsiniz ve yüzde olarak belirlediğinizde işin rengi tabii ki değişiyor. Biz buradan price osilatörü puan olarak değil de yüzde olarak hesapladığımızda dikkat edin, seviyeler itibariyle, daha doğrusu görüntü itibariyle işler aynı gibi görünse de artık çok daha farklı bir değerle çalışma ihtimalimiz söz konusu. Artık buradaki 5.32 ile buradaki 4.55'i kıyaslama şansına sahipsiniz. Ya da fiyatların çok daha önemli değişiklikler gösterdiği şu bölgedeki herhangi bir indikatör değeriyle bu bölgedeki herhangi bir indikatör değerini doğrudan karşılaştırma yapma şansına sahipsiniz. MACD indikatörünü anlatmak için yola çıktık ama sanıyorum MACD indikatörünü dezavantajlarını ortaya koyarak anlattık. Çünkü mantık itibariyle dediğim gibi price osilatörün çok spesifik bir hale getirilmiş durumudur. Peki ne gibi özellikleri var? Birincisi iki ortalamanın birbirinden farkı şeklinde hesaplandığı için teorikte sınırları olmayan bir indikatör. Haliyle yukarı doğru olan hareket olumlu, fiyatların yukarı doğru hareket ettiğini gösteriyor. Aşağı doğru olan hareketlerse aynı şekilde olumsuz yorumlanabilecek bir hareket. Aşırı alım, aşırı satım gibi bölgeleri az önce de söylediğim gibi spesifik olarak işaretleme şansınız yok. Çünkü indikatörün değeri hisseden hisseye belirgin şekilde değişebiliyor. İndikatörün değeri bu nedenle doğrudan bir sinyal değil. Yani indikatör şu seviyeye geldiği zaman al sat diyebileceğiniz bir durum yok. Bant indikatörlerinde biliyorsunuz RSI gibi, stokastik gibi bant indikatörlerinde bu durum çok daha kolaydı. Hatta price osilatörde bile demiştik ki belli seviyeler indikatör açısından baktığınızda belli seviyeler o hisse için anlamlıysa bu seviyeleri de kullanabilirsiniz. Bu özellik MACD'de yok çünkü MACD'de fiyatlara bağlı bir değişken ortaya çıktığı için belirgin seviyeler aynı anlama gelmiyor. Hatta seviyeler birbirine yakın olduğu için şu bölgeler belki MACD'de ortakmış gibi görünse de örneğin şuradaki 0.46 ile şu bölgedeki 0.48'in anlamı ve değeri aynı değil. Çünkü burada fiyatlar 7 seviyesinde, burada ise 11 seviyesinde, %50 daha yukarıda. Doğal olarak %50 yukarıda bu farkın aynı düzeyde olması aslında ortalamaların birbirine daha yakın olduğunu gösterir. Yüzdesel olarak baktığınızda da zaten bunu görebilirsiniz. Bu bölgede price osilatörün yüzdesel değeri 7.9 iken bu bölgede 5.29'da kalmıştır. Doğal olarak buradaki hareket aslında buradaki harekete oranla anlamı daha düşük bir harekettir.
MACD'yi dediğim gibi price osilatörle mecburen kıyasladık. Çünkü onun çok daraltılmış bir hali. Biraz negatif özelliklerini ön plana çıkararak anlatmak zorunda kaldık. Çünkü price osilatör bu alanda size çok daha büyük esneklikler sağlıyor. Bir sonraki videoda bir başka örnek üzerinden MACD'yi nasıl kullanabileceğimize dair 3 alternatif yaklaşımı tek bir videoda anlatacağız. O videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.